Merhaba herkese. Dileğin Gezileri ve Lezzetleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kemalpaşa tatlısı yapacağız. dört buçuk bardak şeker, dört bardak suyumuzu bir tencereye alalım. Ara ara şekerimizin erimesi için karıştıralım. Şerbetimiz tamamen kaynadı. Kaynayan şerbetimize tatlılarımızı atalım. Ara ara tatlılarımızı karıştıralım, fazla ezmeden. Tatlılarımız tamamen kaynamaya başladı. Maksimum on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynatalım. Evet, şimdi tamamen kaynadı. Tatlılarımızı bir borcama aktarıp soğumasını bekliyoruz. Yaşadığımız yerde bu kadar lezzetli Kemalpaşa tatlısını bulamıyoruz. Ben Bursa'ya gittikçe fırsatım oldukça çarşıdan alıyorum. Hem çok lezzetli hem pratik bir tatlı. Evet, Kemalpaşa tatlılarımız soğudu. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Tatlımızı ceviz, hindistan cevizi, çam fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Yeni ve güzel tariflerimde görüşmek üzere.